Dağ eriklerini dağdan topladık. Doğal dağ eriği, acı erik dedikleri acı erik. Topladık. Onları güzelce bir leğende yıkadık ve temiz tencereye koyduk. Kaynamaya bıraktık. Şimdi kaynıyorlar. Ben size şöyle bir tencereyi göstereyim. Yaklaşık 1,5 saat falan oldu. 1,5 saat daha kaynatacağız. Daha sonra bunu süzüp suyunu alacağız. Kavanozlara koyacağız. Yaban erikleri bu eriklerdi işte. Topladık. Dağdan doğal. 3 saat yaklaşık kaynayacak. 3 saat sonra süzeceğiz. Sadece suyunu alacağız. Bunun suyu limon niyetine kışın salatalarda, kısırlarda, limonun girdiği yerlerde limon yerine bunu kullanacağız. Daha doğal. Şeker hastaları için de bu çok ideal bir şeker düşürücü. İnsülin içeriyor. Vücuttaki kan şekerini dengeliyor. Şeker hastaları için çok sağlıklıdır. Evet, yaban erikleri. Dağ eriği, acı erik.
Çayı da gösterseydin.
Evet, çayımız da tabii ki çay olmazsa olmaz bu işin. Çayımız da var. Kapağını bir daha açalım. Bir de karıştıralım, bir gösterelim son kez bir daha. Yapacak arkadaşlarımız varsa daha bakın suyu ne kadar sarardı böyle. Tam vitamin deposu oldu.
Bu kompostu olmuş aynı.
Şeker hastaları bundan akşamları yatarken bir bardak veya da yarım bardak veya da yarım bardağı sulandırarak içebilirler. İnsülin içerir, kandaki şekeri düşürür. Doğal.
Evet. 2 saat oldu. Bir saat falan daha kaynatırsak yeterli olur.
Fazla.
Evet, bir de tadına bakalım bakalım. Bir bak bakalım tadına. Kıvamı gelmiş mi, olmuş mu?
Evet. Çok ekşi olmuş. Güzel.
Olmuş mu? Yeterli mi?
Yeterli.
2,5 saat kaynaması yeterli mi?
Bence de. Lapa olmuş artık, yeterli.
Tamam. Şimdi birazdan süzeceğiz. Süzerken görüşürüz.